İris Cibre diyor ki, konut satışları Temmuz'da aylık %32,6, yıllık %12 artarak 142.858 gerçekleşti. İpotekli satışlar ise aylık %27, yıllık %60 artarak 18.425 adete ulaştı. İpotekli satış oranı ise %12,9'a geriledi. Son 7 ayın en yüksek toplam satışı gerçekleşti. Kur hareketleri, faiz indirimleri, reel değersizleşmede daralma ve düşük kira çarpanı dolayısıyla fiyatlar artacak düşüncesi konut satışlarında etki etmiş görünüyor. 2014'ten beri konut fiyatları %3020 arttı. Fakat bir kesimde yoğunlaşan konut ile satışlar devam ediyor. Kredi ile alabilen oranı da, yüksek faizin yanında, yüksek peşinat da gerektirdiğinden, bir kesim hala konuta ulaşamıyor. Konut sahiplik oranı %54, kiracı oranı %28. Yani her üç kişiden biri konuta ulaşamıyor.